Evet sayın seyircilerimiz, bugün Ümraniye'deyiz. Kesintisiz bir seçim anketimiz olacak. Kısa keselim, hızlıca başlayalım. Hazırsak. Merhaba. İmamoğlu mu yoksa Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Bir İmamoğlu aldık. Merhaba. İmamoğlu mu yoksa Murat, Murat İmamoğlu geldi.
İmamoğlu. İmamoğlu.
Merhaba. İmamoğlu mu yoksa Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Abi. Murat Kurum diyorum ben.
Siz?
Dayı benim asımlarım var, beni çekme ya.
Tamamdır. Bir İmamoğlu daha aldık oradan. Bir tane de Murat Kurum aldık. İki İmamoğlu, bir Murat Kurum oldu. Merhaba, İmamoğlu mu yoksa Murat Kurum mu diye soruyoruz. Teşekkürler. Kolay gelsin abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ben bir şey bilmiyorum.
Teşekkürler. Merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Cevap.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Cevap yok. Merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat Kurum.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz hanımlar.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Teşekkürler. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ben Rizeliyim. Ee, İmamoğlu kazanmasını istiyorum.
Teşekkür ederiz abi. Allah'a emanet ol. Merhaba abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Teşekkürler. Merhaba abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Teşekkürler abi. Kırmızı ışık yandı. Merhaba gençler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Teşekkürler. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Teşekkürler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz abi. Duymadım.
İmamoğlu görecek mi beni?
Abi herkes görecek.
İmamoğlu.
İmamoğlu dedi abimiz. Teşekkür ederiz abi.
Sarı mikrofon mu abi?
Yayınlamayalım mı? YouTube'da yayınlanacak abi. Teşekkürler.
Sarı mikrofon mu abi?
Evet. Halk ne diyor? İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyor.
Abi İmamoğlu diyorum ya.
İmamoğlu. Bir İmamoğlu daha.
Ben de
Murat Kurum abi. Murat Kurum. Bir de Muhammed Bazit var abi. O da yeni seçim.
Bir tane de mi?
Yeni aday.
Yeni adayımız.
Aynen.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz abi.
İyi röportajlar.
Sağ olun.
Efendim? Halk ne diyor YouTube kanalı. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Bir İmamoğlu geldi. Teşekkürler. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat Kurum.
Murat Kurum aldık bir tane. Teşekkür ederiz. Merhaba. İmamoğlu mu İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Bir İmamoğlu aldık. Teşekkürler. Merhaba. Merhaba. Merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum. Cevap yok. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Murat Kurum.
Teşekkürler. Bir Murat Kurum aldık. Size sorduk mu?
Ne abi?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat Kurum tabii ki de abi ya.
Bir Murat Kurum. Sen ne dersin, İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi bir tane de. Halk ne diyor? YouTube kanalı. Teşekkür ederiz. Merhaba abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Teşekkür ederiz. Merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Kardeş Murat Murat.
Murat Kurum geldi. Teşekkürler. Merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz ama teşekkürler. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Cevap yok. Tabii.
Turkcell mi Türk Telekom mu?
Bilemedim.
Bilemedim.
Çok kararsız bıraktın beni.
Turkcell abi her zaman.
Teşekkür ederim. Merhaba abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Seçim yapmıyorum.
Teşekkürler. Merhaba abla. Röportaj yapmak istemedi. Merhaba abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Murat Kurum her zaman.
Teşekkürler, sağ olun. Merhaba abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
La hepsi aynı. dört yüz on milyon su parası geldi bana. O da gelse aynı koyacak, bu da gelecek.
Teşekkürler abi. Merhaba.
Merhaba abla. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Bir Murat Kurum.
Murat Kurum.
Bir tane daha. Yok. Bir Murat Kurum daha arkadan söyledi abla. Merhaba abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Murat Kurum.
Teşekkür ederiz. Kuru soğuk var. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kaç yüzde kaç geldi Murat Kurum'da?
Efendim?
Şu ana kadar yüzde kaç?
Yani eşit gidiyor gibi diyebilirim.
İnşallah gelir.
Bakalım.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Tabii ki İmamoğlu ya. Murat Kurum kim?
Murat Kurum da AK Parti.
Tanımıyorum öyle birini.
Teşekkür ederiz. Merhaba abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Teşekkür ederiz abi. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Abi vallahi ben şu an hiçbir şey demek istemiyorum ya.
Kararsız mıyız?
Kararsızım vallahi şu an.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ne istersin peki adaylardan? Şu olsa veririm dediğin biri var mı?
Şu an aklımda hiçbir şey yok abi.
Anladım. Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Rica ederim abi. İyi günler. Kolay gelsin.
İyi günler. Kolay gelsin sana da. İyi günler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Merhaba abi.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Teşekkürler. Halk ne diyor YouTube kanalı? Halk ne diyor? Ne diyor? Merhaba abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Cevap alamadık. Teşekkür ederiz. Merhaba abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat Kurum mu?
Teşekkür ederiz abi. Merhaba abi. Yok, istemedik. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Teşekkürler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Olan adam biziz. Ne?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Tabii ki de e, İmamoğlu diyelim.
İmamoğlu dedi.
Neden dersen fakirlere, açlara yemek verdi. İşte ya kurumu daha bilmiyoruz. İnşallah her şeyin hayırlısı olur ya.
Teşekkür ederiz. Siz ne dersiniz?
Ben İmamoğlu değil diyorum. Karşıdaki e, Murat ne dediniz? Ona da vermeyi düşünmüyorum. Çünkü İmamoğlu şansını iyi değerlendirmediğini düşünüyorum. İstanbul'a bir şeyler katamadı.
E, gerçekten İstanbul'a bir şeyler katsaydı e, İmamoğlu'na tekrar oy verilirdi ama şu an e, siz de hani e, size soracak olsam siz ne dersiniz bilmiyorum ama İmamoğlu ya elindeki şansı iyi değerlendiremedi. İstanbul'a gerçekten bir şeyler katamadı yani.
Yani biz tarafsızız. Hiçbir zaman taraf...
Yok, e, tarafsız olduğunuzu biliyorum ama mesela dışarıdan bakan bir insan olarak hani e, siz daha çok işin içindesiniz siyasetin belki de.
İyi dayı, sen ne yapıyorsun?
İmamoğlu şu an bir şeyler yapmış olsaydı tekrardan kazanabilirdi. Şu an e, hani bir tatil olayları tabii çıkacak. Devlet adamı çıkmayacak değil. Ama İstanbul'da birkaç defa felaket oldu yani sel oldu. Hani birisinde önlem alamadı, ikincisinde de alamadı. En basitini söylüyorum ben size. Bir vaatleri vardı, işte süt vereceğiz, e, metroyu biz daha çok ucuzlaştıracak. Şu an metro bir basımı yirmi beş otuz lira. Nereden baksanız e, bin beş yüz liraya tekabül ediyor ayda kullanıcı olarak yani. Yani İstanbul'a ben bir şey kattığını düşünmüyorum. E, ama AK Parti'yi de desteklemiyorum çünkü AK Parti'de e, şu an en kötü Ümraniye için söyleyeceğim ben. Ümraniye adına konuşacağım. Ümraniye'de e, bayağı bir gerileme oldu. Eskisini beğenmezken şimdiki için daha kötü diyoruz. Hani kim başa geçerse geçsin bir şey katamıyor ne yazık ki. Keşke bir şeyler katabilse de biz de diyebilsek ki hani evet bunu savunuyoruz, buna oy vereceğiz. Ee, ama her zaman daha kötüsü gidiyor. Yani ne yazık ki. Keşke ama Mansur Yavaş gibi bir e, belediye başkanı olsaydı ki İstanbul'un başında. O zaman derdik ki evet tamam e, Mansur Yavaş olur ama İmamoğlu'nun ben bir şey yapacağını sanmıyorum yani. Bu şansını da iyi değerlendiremediğini düşünüyorum. Belki politik olarak gene kazanabilir. C H P'nin çünkü kendi bir kadrolaşmış şeyi var. Oradan kazanabileceğini düşünüyorum. Diğer türlü de kazanacağını sanmıyorum.
Peki Ümraniye'de değişmesini istediğiniz bir şey var mı? Böyle şu olursa daha iyi olur burası gibi.
Ümraniye e, genel olarak e, şöyle söyleyeyim size. Ya bakıyorsanız gençlerin hepsi şu an kötü durumda. E, çalışma oranı çok düşük. Gençleri e, bir şeyleri teşvik etmeleri lazım. Yani bir e, sosyalleştirme, en kötü bir şey açma. Yani gençler adına bir şey yapılması lazım Ümraniye'de. Çünkü gençlik her geçen gün daha kötüye gidiyor, iyiye gitmiyor. E, keşke gençlere bir şey yapsalar ki yani sokağın içine bakıp görseniz ya şu kadar genç şu an sokakta çalışmıyor, işsiz. Onlar adına bir şey yapılabilir. Bu insanları kurtarmak lazım. Belediyenin amacı nedir yani diğer türlü? Birçok kişi dışarıda, birçok kişi hırsızlığa teşvik edilmiş durumda. Her şey pahalı durumda ve kimse elini sürmüyor.
Merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Çok teşekkür ederiz. Evet, bir anne yakaladık. Merhaba.
Kusura bakmayın.
Tabii ki. Teşekkürler, sağ olun. Merhaba. İm...
Çocuklar. Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Hiçbir bilgim yok.
Teşekkür ederiz.
Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Teşekkürler. Merhaba abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat Kurum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat Kurum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat Kurum.
Merhaba abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ya İmamoğlu adam mı ya? Murat Kurum ya.
Teşekkürler siz.
Nedir bu?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Murat Kurum. İki Murat Kurum. Teşekkür ederiz. Merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Yani Murat Kurum tercihim.
Murat Kurum. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkürler. Merhaba abi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Cevap yok. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu. İmamoğlu. Tabii ki.
Neden İmamoğlu?
Çalışıyor adam. Her ne kadar çalıştıkları görünmüyorsa zaten yönetim hiçbir şeyine izin vermiyor ki. Her şeyine muhalefet yapıyor. İnşallah İmamoğlu gelecek.
Çok teşekkür ederiz değerli görüşleriniz için. Çok sağ olun.
Bu hangi kanal?
Halk Ne Diyor YouTube kanalı.
YouTube Halk nerede? Eyvallah. Ne zaman çıkıyor?
Bir iki gün içinde yayında olur. Teşekkürler. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Murat Kurum geldi. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. İkisi de değil dedi. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
O hırsıza verecek halimiz yok İmamoğlu.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Tabii ki Murat Kurum.
Teşekkür ederiz. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Merhaba. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Cevap yok.
Merhaba. Teşekkürler. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Tek cevap. Yok, cevap yok. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat Kurum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Cevap yok. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Cevap yok. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Abi biz hırsızlara oy vermiyoruz, İmamoğlu.
İmamoğlu, iki İmamoğlu geldi. Teşekkürler. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Acelesi varmış. Cevap vermedi. Merhaba. Merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz? Cevap yok o taraftan. Bir İmamoğlu. Tayyip Erdoğan diye bağırdı arkadaş.